Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla Dizici Bayan kanalı olarak sizlerle buluşmaktayım. Şimdiden hepinize iyi seyirler diliyorum. Yalı Çapkını dizisinin en reytingli sahnelerinden, özel fragmanlarından sizler için yepyeni sahneler birleştirdim ve kanalımda sunuyorum. Yaptığım videodan memnun kaldıysanız kanalıma abone olmaya devam edersiniz. Bildirimleri açık tutmayı unutmayın ki yaptığım paylaşımlardan anında haberdar olasınız. Şimdiden hepinize teşekkürler. Hoşça kalma, kalın. Görüşmek üzere.